Efendim, evlat nöbeti tüm yurtta kararlılıkla devam ediyor. İzmir'de de devam ediyor ama HDP İzmir Milletvekili Murat Çepni HDP İzmir İl binası önüne gitti. Ailelere tepki gösterdi. Son durumu alacağız. Ufuk Akkaya İzmir'de bizi bekliyor. Hemen dönelim. Ufuk Akkaya, nedir bu durum? Senden dinleyelim.
Teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi HDP hakkında bir kapatma davası var ve Anayasa Mahkemesi üyelerinin önünde olan bu dosya çok kısa süre sonra görüşülecek ve işte bu evlat nöbeti tutan ailelerin de az evvel sizin vurguladığınız gibi İzmir'deki, Diyarbakır'daki ve Güneydoğu illerimizdeki bütün o çadırlarda evlat nöbeti tutan ailelerin önemli bir yüreklerine açıkçası ferah bir nefes verecekler, su serpecek diyebiliriz kapatma davası için. Ama bugün İzmir'de önemli bir durum yaşandı. İzmir'de HDP İzmir İl Başkanlığı önünde bugün bir basın toplantısı düzenlendi. Demokratik siyaset önlenemez, yaşasın 1 Mayıs diye, yani HDP kapatma davası ile ilgili de göndermelerin olduğu bir basın toplantısıydı bu toplantı. Murat Çepni'nin geleceği, milletvekili Murat Çepni'nin geleceği bekleniyordu ama gelmedi, gelmesi bekleniyor hala. Onun yerine HDP İzmir İl Başkanı Abdülkadir Baydur bir basın toplantısı yaptı ve işte demokratik siyaset önlenemez gibi açıklamalarda bulundu. HDP İzmir İl Binası hemen karşımızda, yolun karşısında, arada sadece 6 metrelik bir mesafe var ve HDP İzmir İl Binası'nın karşısındaysa işte günlerdir yayınlarını yaptığımız, haberlerini yaptığımız evlat nöbeti var ve bu evlat nöbetinde aileler çocuklarını PKK'ya dahil eden, kaçıran HDP'den çocuklarını istiyor aileler. O basın toplantısının düzenlendiği anlarda işte Mehmet Laçin de buradaydı. Mehmet Laçin'le HDP'liler arasında bir tartışma yaşandı. Neler oldu? Şimdi bütün ayrıntıları Sayın Mehmet Laçin'den alacağız. Efendim canlı yayındayız. Neler yaşandı? Yaklaşık bir 40 dakika önce HDP'lilerle bir gürültü koptu burada.
Evet oldu. Şimdi daha önce bir haber duyurdular. Vekili gelecekmiş. Konuşmaya çalışmış. Benim burada ve benim arkadaşlarımın burada nöbet tutumundan dolayı bir açıklama yapacaklarmış. O kadar sabırsızlandılar ki vekili gelmeden il başkanı açıklama yapmaya başladı. Arkadakiler de bana tepki, parmak sallayarak, işaret ederek tepki gösterdiler. Ben de bu arada il başkanına seslenişte bulundum.
Ne dediniz?
Dedim ki bak dedim, eğerse arkadaşların arkada dedim parmakla beni işaret ediyor.
Yani sizi tehdit eder gibi mi yapıyorlar?
Aynı o şekilde, tehdit şeklinde bak dedim. Bana bakmayın. Ben parmakla beni işaret etmeyin. Şu elimdeki evladıma bakın.
Sizde utanma yüzü varsa dedim, elimdeki evladıma bakın. Ben niçin buradayım? Bu evladımı kurtarmak için buradayım. Ha, insancıl yönde beni burada kaldırmak istiyorsanız ben de burada kalkmak isterim. Ama nasıl kalkarım? Yetkiliniz, vekiliniz ve il başkanı olarak sen gel, benim kızımı HDP tarafından alıp dağa gönderilmediğini, HDP ile bir bağlantı olmadığını, kızım kendi gittiğini veyahut PKK götürdüğünü beni ikna et, ben burada kalkayım. Veyahut ben sana kızımı HDP tarafından zorla elimde alındığını, eğitim yaptırıldığını, dağa gönderildiğini ben sana ispatlayayım, kızımı getir. Başka bir...
Mehmet Bey, peki ne oldu? Siz bunları söylediniz. O karşı taraftan, il başkanından bir yanıt geldi mi size?
Islık çalmaya başladılar. Ben de yüz çektim. Bir şeyler söylüyorlar. Arkada bir şeyler, polis var aramızda. Ben bunlara dedim ki bak bunu iyi bil, 40 sene aynı hikaye, aynı yalan, aynı kafayla gidiyorsunuz. Ama bir söz var derler ya, bu kına o kınaya benzemez. 570 gündür, 570 gündür ben bu nöbetimi, evladımı sizin tuzağınızda kurtarmak için devam ediyorum. 570 sene ömrüm olsa bu can bende olduğu sürece ben evladımı sizin tuzağında kurtarmadan burada kal. Siz diyormuşsunuz, duydum. Bu bir küçük kar topudur. Erip gidecek. Bak bunu iyi bileceksiniz. Bu kar topu gittikçe büyüyecek, ya dalga dalga yayılacak. Hatta Almanya'da başladı vatandaşımız, evladı kurtar.
Evet, evet. Peki bugünkü eylemi mesela
Bu kar topu başınıza düşecek.
bu eylem, bugünkü bu eylem, bu çadıra, evlat nöbetine karşı yapılan bir eylem gibi mi değerlendiriyorsunuz?
Evet. Zaten açıklama yaptılar. Zaten açıklamanın
Ne dediler açıklamada?
nedeni bizim bir ilgimiz olmadan burada nöbet tutturulduğunu, bir de tuttuğunu söylemiyorlar. Bak. Bak bir de manalı konuşuyorlar. Buradan nöbet tutturulduğunu, hayır, kesinlikle, kesinlikle benim kızımı ben bilsem, inansam, görsem ki öz kardeşim tarafından dağa kaçırmış, kardeşimin evinde nöbet tutardım.
Zorla mı tutuyorsunuz buradan nöbet?
Bu eylemi babam götürse, hangi parti olursa olsun, üye olduğum parti, olmadığım parti. Şimdi bu o siyasi ayrı konu. Siyaset bunlar yapıyorlar. Diyorlar ki siyasi bir nöbettir. Bu siyasi bir nöbettir diye onların söylemsi. Ben evladımı siyasete kullanmam. Ha bana diyorlar ki Bana diyorlar ki seni kullanıyorlar. Hatta ben orada aynen bu sabah arabaya bindim.
Kim diyor size bunu? Ya bugün burada basın toplantısı düzenleyenler mi söylüyor?
Bak burada bugün arabaya bindiğim yerde biri söyle.
Ha, yolda sizi görenler söylüyor.
Hatta beni getiren emniyete söyledim. Dedim bak beni tehdit yapıyor. Diyor ki ATP seni kullanıyor. Ben de bunlara diyorum ki ya arkadaş benim kızımı kurtarmak için kim olursa olsun beni kullansın. Kızımı kurtarmak için. Sen beni kızımı kurtarmak için beni kullan, ben sana da gelirim. Yok ki kimse bana gel nöbet tut dememiş.
Tabii HDP'nin böyle bir şey yapması olanaksız sizin bu söylediğiniz.
Olana hayır, HDP'nin işi, HDP'nin amacı, HDP'nin. Ben söyledim bak dedim. Bu mücadelemiz devam edecek.
Evet.
Sizin de bu kan dökmeniz devam edecek. Ha siz bana diyorsunuz ki neyin nöbeti tutuyorsun? Ben kızımı kurtarmak için vatan nöbetimi tutuyorum. Siz de burada pkk terör örgütü nöbeti tutuyorsunuz. Bak şu anda Halkın Demokrat Parti diyorlar. Halkın Demokrat Parti değil. Halkın çocukları daha kaçıran partisiniz dedim. Bu kadar net.
Mehmet Bey teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de
Size de nöbetinizde başarılar ve kızınız Gamze'nin de hemen Türkiye'ye dönmesini açıkçası arzuluyoruz, istiyoruz biz de.
amin.
Açıkçası saat yani 10 dakika önce burası tamamen polis tarafından çember altına alınmış bir noktadaydık. Ama polis mensupları şu an bölgeden biraz uzaklaştı ama merak etmeyin, bu şu anlama gelmiyor. Bu çadır 7/24 polis tarafından korunuyor değerli izleyenler ve aynı zamanda bu kışkırtmalara karşı da aileler de burada 4 aile çeşitli günlerde nöbetler tutuyor. 4 aile kışkırtmalara karşı da bir güvenlik kontrolü altında, herhangi bir sorun yaşanmıyor diyebiliriz. İşte yaklaşık 45 dakika 50 dakika önce HDP'liler evlat nöbetinin karşısında bulunan İl başkanlıklarının hemen altında binasının önünde bir basın toplantısı düzenledi. Milletvekili Murat Çepni'nin bir basın toplantısı yapması bekleniyordu ancak Murat Çepni şu an itibariyle gelmedi. İl Başkanı Abdülkadir Baydur bir basın toplantısı düzenledi. Demokratik siyaset önlenemez başlığı altında ve 1 Mayıs'a ilişkindi. Yani kapatma davasının olduğu soykırım yalanlarının Türkiye'nin sıkıştırıldığı bir dönemde böyle bir basın toplantısı düzenledi ve baba Mehmet Laçin de kızını HDP'den isteyen, PKK'ya götürüldüğü için HDP'den isteyen kızı için işte onlara tepki gösterdi. Bu tepkiyi Ulusal Kanal ekranlarında da o anda neler yaşandığını aktardı diyerek sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.
Ufuk.